Selam arkadaşlar, Audi Q yedi aracımızın aküsü bitmişti. Aküsü bittiği için kapılar açılmıyordu. Tabii ki motor kaputu açılmıyordu. Bununla ilgili birçok yöntem denedik arabaya biz. Örneğin mesela arabaya elektrik verdik, plaka lambasından çalışmadı. Ee, bu arabanın aküsü bittiği için çok sıkıntı, açılmıyor. Ve anahtar yeri de arızalandığı için açamadık kapıyı. Kapıyı şişirdik. Anahtarcı geldi. Anahtarcı denedi, açamadı. Ee, burayı şişirip içten açmaya çalıştık. Aküsü bittiği için bu arabalarda içten de açılmıyor bu araba. Bunun en güzel taktiğini ben size göstereceğim. Biz çok uğraştık iki üç gün boyunca. Bunun en güzel taktiği, farı komple söküyorsunuz yerinden. Zaten çektiğiniz zaman çıkıyor. Far, bilginiz olsun. Porsche'lardaki gibi. Farı çektiğiniz zaman far çıkıyor. Far çıktıktan sonra kaput telini buluyorsunuz arkadaşlar. Kaput telimizi de şöyle göstereyim. Hatta şuradan gösterelim. Kaput telimiz şu üstten geliyor kaput teli. Bu kaput telinin buradaki aparatını söküyorsunuz. Biz tabi bu işlemi buradan yaptık hepsini. Biz bu işlemlerin hepsini buradan yaptık. Bunu söktüğünüz zaman arkadaşlar, bak şurada, şu şunun içine normalde giriyor. Bunu da pensele çektiğiniz zaman kilidimiz açılıyor. Bakın şurada oynuyor hatta. Bu araçlarda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu çekmeye gereğinde bulundum çünkü biz çok uğraştık. Başkaları uğraşmasın. Sadece farı sökün. Far zaten çektiğiniz zaman geliyor. Soket de burada. Ve kaput telini buluyorsunuz. Kaput telini bulduktan sonra ayırıyorsunuz. O pimi çıkartıyorsunuz. İçinden şunu. Diğer olanını. Sonra bunu pense yardımıyla çektiğiniz zaman kaputunuz açılıyor. Bu da size faydalı bir bilgi olsun. Aklınızda bulunsun. Biz sorun yaşadık, siz sorun yaşamayın. Ve bu arabaya takviye yapacağımız yer de burası arkadaşlar. Artı kutbumuz ve eksi kutbumuz. Takviye verip arabayı çalıştırıp sanayiye götüreceğiz. Aküsünde sıkıntı varsa aküsünü veya kaçak akım varsa onu yaptıracağız. Bilginiz olsun.